İçin zehirlenmiş, efendim ayağı şişmiş, ölmek üzere. Meşayih hemen ne dedi? Git bir Fatiha oku, bir de Salatül Fatih oku. Bir üfle, bir sildi, bütün yara bir anda geçti. Salatül Fatih hastalıkların şifası için neyle birlikte okunuyor? Fatiha-i Şerife ile birlikte okunuyor. Hacetlerin husulü için, yani isteklerim var, muradım var. İşte evlenmek istiyorum, iyi iş bulamıyorum, eş bulamıyorum, kanser oldum, ülser oldum, muratlarım var. O zaman Salatül Fatih nasıl okunacak? yüz üçüncü sayfada bunu anlatıyor. Efendim nasıl bir ilaç oldu? E, Hizbül Bahır'la birlikte okunursa şunları şunları, hastalıkların şifası için zehirlenmiş, efendim ayağı şişmiş, ölmek üzere. Meşayih hemen ne dedi? Git bir Fatiha oku, bir de Salatül Fatih oku. Bir üfle, bir sildi, bütün yara bir anda geçti. Salatül Fatih hastalıkların şifası için neyle birlikte okunuyor? Fatiha-i Şerife ile birlikte okunuyor. Hacetlerin husulü için, yani isteklerim var, muradım var. İşte evlenmek istiyorum, iyi iş bulamıyorum, eş bulamıyorum, kanser oldum, ülser oldum, muratlarım var. O zaman Salatül Fatih nasıl okunacak? yüz üçüncü sayfada bunu anlatıyor. Efendim nasıl bir ilaç oldu? E, Hizbül Bahır'la birlikte okunursa şunları şunları, hastalıkların şifası için zehirlenmiş, efendim ayağı şişmiş, ölmek üzere. Meşayih hemen ne dedi? Git bir Fatiha oku, bir de Salatül Fatih oku. Bir üfle, bir sildi, bütün yara bir anda geçti. Salatül Fatih hastalıkların şifası için neyle birlikte okunuyor? Fatiha-i Şerife ile birlikte okunuyor. Hacetlerin husulü için, yani isteklerim var, muradım var. İşte evlenmek istiyorum, iyi iş bulamıyorum, eş bulamıyorum, kanser oldum, ülser oldum, muratlarım var. O zaman Salatül Fatih nasıl okunacak? yüz üçüncü sayfada bunu anlatıyor. Efendim nasıl bir ilaç oldu? E, Hizbül Bahır'la birlikte okunursa şunları şunları, hastalıkların şifası için zehirlenmiş, efendim ayağı şişmiş, ölmek üzere. Meşayih hemen ne dedi? Git bir Fatiha oku, bir de Salatül Fatih oku. Bir üfle, bir sildi, bütün yara bir anda geçti. Salatül Fatih hastalıkların şifası için neyle birlikte okunuyor? Fatiha-i Şerife ile birlikte okunuyor. Hacetlerin husulü için, yani isteklerim var, muradım var. İşte evlenmek istiyorum, iyi iş bulamıyorum, eş bulamıyorum, kanser oldum, ülser oldum, muratlarım var. O zaman Salatül Fatih nasıl okunacak? yüz üçüncü sayfada bunu anlatıyor. Efendim nasıl bir ilaç oldu? E, Hizbül Bahır'la birlikte okunursa şunları şunları, hastalıkların şifası için zehirlenmiş, efendim ayağı şişmiş, ölmek üzere. Meşayih hemen ne dedi? Git bir Fatiha oku, bir de Salatül Fatih oku. Bir üfle, bir sildi, bütün yara bir anda geçti. Salatül Fatih hastalıkların şifası için neyle birlikte okunuyor? Fatiha-i Şerife ile birlikte okunuyor. Hacetlerin husulü için, yani isteklerim var, muradım var.
İşte evlenmek istiyorum, iyi iş bulamıyorum, eş bulamıyorum, kanser oldum, ülser oldum, muratlarım var. O zaman Salatül Fatih nasıl okunacak? yüz üçüncü sayfada bunu anlatıyor. Efendim nasıl bir ilaç oldu? E, Hizbül Bahır'la birlikte okunursa şunları şunları, hastalıkların şifası için, zehirlenmiş, efendim ayağı şişmiş, ölmek üzere, meşayih hemen ne dedi? Git bir Fatiha oku, bir de Salatül Fatih oku. Bir üfle, bir sildi, bütün yara bir anda geçti. Salatül Fatih hastalıkların şifası için neyle birlikte okunuyor? Fatiha-i Şerife ile birlikte okunuyor. Hacetlerin husulü için, yani isteklerim var, muradım var. İşte evlenmek istiyorum, iyi iş bulamıyorum, eş bulamıyorum, kanser oldum, ülser oldum, muratlarım var. O zaman Salatül Fatih nasıl okunacak? yüz üçüncü sayfada bunu anlatıyor. Efendim nasıl bir ilaç oldu? E, Hizbül Bahır'la birlikte okunursa şunları şunları, hastalıkların şifası için, zehirlenmiş, efendim ayağı şişmiş, ölmek üzere, meşayih hemen ne dedi? Git bir Fatiha oku, bir de Salatül Fatih oku. Bir üfle, bir sildi, bütün yara bir anda geçti. Salatül Fatih hastalıkların şifası için neyle birlikte okunuyor? Fatiha-i Şerife ile birlikte okunuyor. Hacetlerin husulü için, yani isteklerim var, muradım var. İşte evlenmek istiyorum, iyi iş bulamıyorum, eş bulamıyorum, kanser oldum, ülser oldum, muratlarım var. O zaman Salatül Fatih nasıl okunacak? yüz üçüncü sayfada bunu anlatıyor. Efendim nasıl bir ilaç oldu? E, Hizbül Bahır'la birlikte okunursa şunları şunları, hastalıkların şifası için, zehirlenmiş, efendim ayağı şişmiş, ölmek üzere, meşayih hemen ne dedi? Git bir Fatiha oku, bir de Salatül Fatih oku. Bir üfle, bir sildi, bütün yara bir anda geçti. Salatül Fatih hastalıkların şifası için neyle birlikte okunuyor? Fatiha-i Şerife ile birlikte okunuyor. Hacetlerin husulü için, yani isteklerim var, muradım var. İşte evlenmek istiyorum, iyi iş bulamıyorum, eş bulamıyorum, kanser oldum, ülser oldum, muratlarım var. O zaman Salatül Fatih nasıl okunacak? yüz üçüncü sayfada bunu anlatıyor. Efendim nasıl bir ilaç oldu? E, Hizbül Bahır'la birlikte okunursa şunları şunları, hastalıkların şifası için, zehirlenmiş, efendim ayağı şişmiş, ölmek üzere, meşayih hemen ne dedi? Git bir Fatiha oku, bir de Salatül Fatih oku. Bir üfle, bir sildi, bütün yara bir anda geçti. Salatül Fatih hastalıkların şifası için neyle birlikte okunuyor? Fatiha-i Şerife ile birlikte okunuyor. Hacetlerin husulü için, yani isteklerim var, muradım var. İşte evlenmek istiyorum, iyi iş bulamıyorum, eş bulamıyorum, kanser oldum, ülser oldum, muratlarım var. O zaman Salatül Fatih nasıl okunacak? yüz üçüncü sayfada bunu anlatıyor. Efendim nasıl bir ilaç oldu? E, Hizbül Bahır'la birlikte okunursa şunları şunları,